Beynin gizli savaşları, bilişsel çelişki ve içsel denge. Leon Festinger'e göre beynimiz birbiriyle çelişen düşünceler veya inançlarla karşılaştığında rahatsızlık hisseder ve bu rahatsızlığa karşı çelişkiden kurtulmak için birkaç yol izler. Örneğin sağlıklı yaşamla ilgili bir karar verdik. Düzenli spor yapacağız, doğru yiyecekler seçeceğiz. Ama akşam bir fast food restoranına gidip pizza ve patates kızartması yediğimizde beynimiz bir çelişki duyar. Bu tür bir çelişki iki farklı düşünce arasında kalmamıza yol açar. Sağlıklı yaşamaya özen göstermeliyim veya bugün pizza yememde bir sorun yok düşüncesi çatışır. Bu çatışmaya karşı ya davranışımızı değiştiririz ve gerçekten sağlıklı bir şeyler yeriz ya da inançlarımızı rasyonelleştiririz. Yani pizza yerken kendimize bütün hafta sağlıklı beslendim, bugün kendime bir ödül verdim gibi bir açıklama yapabiliriz. Hatta sigara içen birisi herkes bir gün ölecek, bu benim tercihim diyerek çelişkiyi rasyonalize edebilir. Bilişsel çelişki aslında günlük hayatımızda sıkça karşılaştığımız bir durumdur. Peki sen günlük hayatında ne tür bilişsel çelişkiler yaşıyorsun? Yorumlara yaz.